Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Bugün açılım sadece Lenormand destemizde olacak. Ve konumuz bundan sonra Başak Burcu'nun hayatında yakın zamanda neler çıkacak ve neler gelecek arkadaşlar. Evet, Başak Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Yükselen Başak Burcu niyet ediyorum. İzleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Başak Burcu'nun hayatınızda neler çıkacak. Bu maske. Maske ne demek? Hayatınızdan bildiğiniz ve bilmediğiniz bir şey var. Demek ki bir maske altında saklayan bir şey var. Bu kişiler olabilir. Kendinin gerçek yüzü saklıyor olabilir ya da bir iş alakalı durumlar olabilir. Ve o durum sizin bulunduğunuz yerden olabilir arkadaşlar. Bu böyle bir durum iş yerinize olabilir. Bazı bilmediğiniz bir durumlar var. Bazı durumlar sandığınız gibi değil, göründüğünüz gibi değil olabilir. Ve bu ikilem, bu iki yüzlü bir durumlar, bu iki yüzlü bir insanlar hayatınıza çıkacak. Ya da bazı insanların maskesi düşecek arkadaşlar. Kim ne olduğunu, kim ne yaptığını her şey ortaya çıkacak Başak Burcu. Bakalım neler girecek hayatınıza. Evet, hayatınıza girecek yeni insanlar, yeni kuracağınız dostluklar, yeni kuracağınız ilişkileri, bunlar biraz detaylı inmen gerekiyor. Biraz incelenmeniz gerekiyor. Biraz daha yakın bakmanız gerekiyor. Özellikle bu samimi olduğunuz insanlarda biraz daha yakın olmanız gerekiyor. Biraz daha kuracağınız ilişkileri ve o insanlar size güvenli değil mi biraz daha araştırmak ve incelemek gerekiyor. Bu araştırma kart. Herkese her şey güvenemezsiniz. Ve önce bir şey güveneceksiniz. Önce bir güvenli bir şey söyleyeceksiniz. Önce o insanlar güvenli değil mi? O konuda bir araştırma yapmanız lazım. Bakalım başka neler çıkacak Başak Burcu. Evet, Başak Burcu bir küçük bir sıkıntılar, küçük bir haberler, hoş olmayan bir haberler, hoş olmayan bir durumlar ya da dedikodu olabilir. Arkanızda dedikodu yapılıyorsa bu artık insanlar bu dedikodu yapmayacak ve bu dedikodu kim yaptığını ortaya çıkacak. Çünkü o insanların maskesi düşecek.
Ve demek ki bak arkanda huzuru bozan bir insanlar var. Bak sürekli bir şey arkanda bir şey yapılıyor. Bir iftira atılıyor olabilir. Bir dedikodu yapılıyor. Bu senin huzuru bozuyor. Ve bu durum artık hayatından çıkacak arkadaşlar. Çünkü ikiyüzlü insanlar var. Bak gerçek göründüğü gibi değil bazı insanlar. Ve onlar uzakta değil, onlar bulunduğu yerden. Senin bulunduğun yerden o insanlar. Bakalım neler girecek Aslan Burcu. Evet, biz özellikle evine, iş yerine bir stabil durumu gelecek. Bu da seni çok mutlu edecek. Özellikle psikolojik olarak seni çok rahatlatacak. Evet, stabil hayatın olacak. Belki borçlar ödeyeceksin. Borçlar varsa borçları bitireceksin. Bilmiyorum ne sıkıntılar varsa, strese girdiği durumlar varsa bunlar artık bitecek. Stabil her şey normale dönecek ve psikolojik olarak çok rahatlayacaksın. Devam ediyoruz Başak Burcu. Başka neler çıkacak hayatınızda? Hayatında bir erkek görüyorum hayatınıza çıkacak. Bu kişi sandığınız gibi değil. Neden hayatında çıkacak? Sen onu hayatında atacaksın. Çünkü o kişinin maskesi düşecek. Neler gelecek? Hayalinizi, planlarınızı uygulayabileceğiniz bir dönem görüyorum. Hayal ettiğiniz bir konsere, bir toplantıya, bir aktiviteye, bir tatile gideceksiniz. Bak. Başak Burcu, bir hayaletinize, bir planladığınız bir tatil varsa oraya gideceksiniz görüyorum. Bir kalabalık içinde görüyorum seni, bu kalabalık güzel bir kalabalık. Mutlu olacaksın, eğleneceksin, yükseleceksin. Ve bazı Başak Burcu bir çevre değişikliğiniz yaşıyorsunuz. Çevreyi değiştirmeye düşünüyorsanız, görüştüğü insanlara değiştirmeye düşünüyorsanız bu da sizin için iyi olacak ve doğru yolda gösteriyor. Böyle bir düşünceniz varsa, çevre değiştirmeye düşünüyorsanız bu da doğru yoldasınız. Doğru bir verdiğiniz karar görünüyor. Evet Başak Burcu, bakalım başka neler çıkacak. Labirent. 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 Bu ne demek? Labirent kartımız diyor ki demek ki bazı konularda, bazı durumlarda bir çıkmazdasınız. Bir şeye ulaşamadınız, bir şey yapmak istediniz, yapamadınız. Sürekli bir engellerle takıldınız. Sürekli bak bir durumu Karşı karşıya kalmaya zorunda kaldınız ve sonunda bir çıkış var. Bu labirentte bir çıkış var. Bu karışıklık son vereceksiniz. Bu karışıklık içine çıkabileceğinizde, bir çıkamadığınız durumlar varsa bunlar içine çıkabileceksiniz görüyorum. Bunlar çünkü hayat, bu labirent, bu karışıklık, bu net olmayan durumları, sürekli aynı tekrarlayan durumları hayatından gidecek. Çünkü artık bu labirent hayatı içine çıkabileceğinizi. Bakalım başka neler giriyor. Başka neler giriyor? Evet. Bir yüzleşme yaşayacaksın görüyorum. Ya da bir internet üzerinde birine iletişim varsa, birinde internet üzerinde görüşüyorsa, sosyal medyada görüştüğün kişilerde sanki bir ilişki bitecek. Oradan bir sosyal medya bir değişiklik yaşayacaksın olabilirsin. Dediğim gibi bu da çevre değişikliği. Bu çevre değişikliği sosyal medya olabilir. Mesela yeni bir hesap mı açacaksın? Hesap mı değiştireceksin? Bakalım başka neler çıkıyor hayatında. Evet, şu an tatil yapıyorsan, bazı Başak Burcu tatil yapıyorsa tatil bitiyor. Bak, rahat dönem senin için bitiyor. Tekrar bir işe döneceksin. Biraz tekrar çalışmak gerekecek. Ve oyun burada bak, bu kartımız diyor ki belki bazı Başak Burcu varsa şöyle bir şeyiniz var. Böyle alışkanlığınız var. Oynamak, bir yerden kolay para peşindesiniz. Bu durum hayatında çıkacak. Böyle görüyorum. Mesela bir kripto, borsa, böyle bir durumlarda bir şey uğraşıyorsunuz. Demek ki bu durumu kapatacaksınız, bitireceksiniz. Çünkü anlayacaksınız kolay para yok. Kolay para yok. Neler girecek Başak Burcu? Evet, zamanda kaderinde önemli bir olaylar olacak. Ne gibi olaylar? Devlet kurumları ilgili bir değişiklikler olacak. Bakalım neler bu kadın. Devlet işin varsa, devletten çalışıyorsa zamanda bir değişiklikler olacak. Ya tayin olacaksın ya da buradan çünkü ya da emekli olacaksın. Çünkü bir kadersel olaylar yaşayacaksın. Devlet işinde çalışıyorsa Başak Burcu, öyle değilse bir Bir kadın buradan görür. Bu kadın bir yol ayrımında görünüyor. Bir karar vermeye gerekiyor. Ve bu kadar karar onun bir kaderine etkileyecek. Unutmayın ki aceleci davranmayın. Biraz iyi düşünün. Vereceğiniz bu kararları. Bu kararla bir yerden ayrılmak, bir şey sonlandırmak ya da devam ettirmek. Evet, bir yüzük görüyorum. Evliliğinize, anlaşmalarınızı bozan bir fareler var. İnsanlar var. Orada yerden, oradan ayrıl diyor kartlarımız. Senin nereden evliliğine bak, bulunduğun yerde bir de senin evliysen, evliliğine zarar veriyorsa oradan ayrıl diyor. O yeri değiştir. Mesela bir yerden ya da kirada ya da evi var ama orada bir şey sana sıkıntı veriyor. Oradan ayrıl diyor. Bu yeri değiştir diyor. O fareden kaç diyor. Ya da dediğim gibi birine anlaşmalı, mesela böyle bir durum, işi öyle sözleşmeli bir işiniz olabilir. Burada fare var. Burada bir de seni bozmaya bu durumu bozmaya çalışıyor. Ama sen tayin iste, yerini değiştir. Bu da senin için iyi olacak. İyi olacak, hem de daha çok para kazanacaksın, hem de daha çok bu yer değişikliği, hatta birileri sevinecek. Özellikle bir kadın sevinecek bu yer değişikliği alakalı. Bu yer değişikliği senin tekrar ara bozduğu insanlarda tekrar ara yapabileceğinizi görüyorum. Ve bir kadın bir erkek, bu kadın bu erkeği çok seviyor görüyorum. Tekrar aranızda bir bağlantı kuruluyor. Bağlantı kuruluyor ama erkek aklında sadece cinsellik görüyorum arkadaşlar. Onun için Başak Burcuları tekrar bir erkeğiyle yaşayacağınız bağlantı kuracaksın. Bir araya geleceksin ve bir araya geldiğinizden sonra bazı durumlar yaşayabileceğinize ve bundan dolayı bir çocuk görünüyor. Bak, bir hamilelik olabilir. İstemeyen bir hamilelik olabilir. Bu durumunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, böyle bir durum. Başak Burcu sizin hayatında her şey yoluna gitmesini diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.